dört yaşındaki Asiye Ateş, Gaziantep'in Şahinbey ilçesinde yirmi iki Aralık iki bin yirmi bir tarihinde iki pitbull cinsi köpeğin saldırısına uğramıştı. Yaklaşık bir aydır tedavi gören Asiye'den güzel haberler var. Akdeniz Üniversitesi Hastanesi'nde tedavi gören minik Asiye hayati riski atlattı. Asiye'nin tüm doku eksiklikleri giderildi. Haftaya taburcu olacak.
Tüm doku eksiklikleri giderildi. Şu an için hayati bir riskimiz yok artık. Ama bahsettiğimiz gibi geçen hafta içerisinde sinirle ilgili nakillerini yaptık. Önemli bir yüz sinirinin olduğu kısımda ciddi bir eksiklik vardı. Onları gidermeye çalıştık. Çene kemiğinde eksiklik var. Onlarla ilgili çalışmalarımız olacak. Kulakla ilgili büyük bir yaralanması vardı. O kulağı kaybetmesin diye bir ek girişim yapıldı geçtiğimiz hafta içerisinde. En azından o kulakla ilgili de kulak burun boğaz bölümümüz gerekli işlemleri yaptı ve beraberce doku döndürmeleri, onlar için de bir iki transfer işlemi yapıldı. Takibinde tekrar o kulağı da kurtarmaya çalışacaklar. Ama göz önünde olması nedeniyle hakikaten bu kadar ilgi çekti ama hakikaten ben de bu kadar ciddi bir şekilde hani parçalanma falan gördük ama bu kadar kemik parçasının, çoklu dokunun kaybedilmesini ilk defa görüyorum. O açıdan önemliydi ama dediğim gibi hayati riski şu an itibariyle yok artık. Bundan sonraki ameliyat süreçlerinde muhtemelen haftaya taburcu ederiz.